Herkese merhabalar. Robokit Arduino derslerimize tüm hızımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün H C S R sıfır dört H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörü ile derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arkadaş ne işe yarıyor? Bu arkadaş e, mesafeyi ölçüyor arkadaşlar. Araçlarımızdaki park sensörlerinin yaptığı işi yaptığını söyleyebiliriz. Trig ve Echo olmak üzere iki tane pini mevcut arkadaşlar. Trig pinine uygulanan sinyal sonrasında yaklaşık kırk e, kilohertzlik bir frekanslı frekansa sahip bir ses e, sinyali meydana geliyor arkadaşlar. Bir ses sinyali gönderiliyor. Karşı tarafta herhangi bir cisim varsa bu ses sinyali karşı taraftaki cisime çarpıp Echo pini tarafından algılanıyor arkadaşlar. Echo pininin algılamasıyla trig pininin göndermesi arasındaki süre hesaplanarak da mesafe ölçülmüş oluyor. Böyle e, basit bir e, yapısı var arkadaşlar. İsterseniz köşelerindeki vidalardan, isterseniz de şöyle tutucular mevcut arkadaşlar. Bu tutucuya yerleştirip tutucunun alt tarafındaki vidaları kullanarak da sabitlenme işini yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz e, Arduino projeler oynatma listemize bununla alakalı bir e, paylaşımda bulunacağız. Engelden kaçan robot e, projesi yapacağız arkadaşlar. Bluetooth kontrollü <clears throat> araba projesinden sonra şimdi engelden kaçan robot projesi yapacağız. Ancak on e, projeye geçmeden önce ultrasonik sensör hakkında bilgi vermemiz gerekiyordu. Biz burada sadece e, mesafe ölçme işlemi yapacağız. Yani buradan aldığımız bilgiyi e, yorumlatıp hesaplatıp seri port ekranına yazdırmaya çalışacağız arkadaşlar. E, şimdi hep beraber bunun devresini kuralım. Burada e, bu tutucu bizim işimize yaramayacak arkadaşlar. Biz bunu sabit durması için e, board'umuz üzerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle yerleştirdik. Şimdi yapmamız gereken şey erkek erkek kablolarla Arduino'ya bağlantısını sağlamak. İlk jumper kablomuzu alıyoruz arkadaşlar. Bu arada Echo ve Trig pinlerinin yanında V C C ve G N D pinlerimiz de var. Şöyle arkadan baktığımızda en sağdaki V C C pinimizmiş. En soldaki ise arkadaşlar G N D pinimizmiş.
Tamam, bunu alıyorum. Arduino'mda beş volt yazan yere yerleştiriyorum. Şu kabloyu da alıyorum. Arduino'mda G N D yazan herhangi bir yere yerleştiriyorum. Çok güzel. Şimdi hemen V C C'nin yanında yer alan ise trig pin'inmiş arkadaşlar. Siyah bir kablo aldım. Tabi rengi hiç fark etmez. Bunu götürüp trig yazan yere taktım. Bunu da dijital pinlerden herhangi bir tanesine takabilirsiniz. Ben ee, dokuz nolu pini kullanıyorum arkadaşlar. Tamam. Başka bir kablo daha alıyorum. Son olarak bunu da G N D'nin hemen yanındaki Echo yazan yere takıyorum arkadaşlar. Şöyle aldım. Bunu da götürüp sekiz nolu pine yerleştirdim. Bağlantımız tamam. Dediğimiz gibi sadece dört tane pinimiz var. Besleme uçlarımız V C C, G N D. Bir de trig ve echo pinlerimiz var. Bunların da ne işe yaradığını söyleyip bağlantımızı tamamladık. Şimdi gelin hep birlikte Arduino arayüzümüz üzerinde kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Videomuzun ilk bölümünde H C S R sıfır dört sensörünü tanımıştık arkadaşlar. Pinlerinden bahsetmiştik. Montajının nasıl yapılması gerektiğinden bahsetmiştik. Ayrıca e, bağlantılarını yapıp devresini de kurmuştuk arkadaşlar. E, ekstra bir çıkış elemanı belirlememiştik. Yani e, bizim belirleyeceğimiz bir mesafede cisim varsa L E D yansın, buzzer ötsün, motor dönsün gibi <clears throat> bir çıkış belirlememiştik. Ne yapacaktık? E, ölçtüğümüz mesafeyi ekrana yazdırmak istiyorduk. Tamam. Şimdi e, kodlarımızı tanıyalım arkadaşlar. Define echopin sekiz. Şimdi echopin e, diye bir değişken tanımladık ve bunun değerini sekiz yaptık arkadaşlar. Define olarak atarsak e, echopin isimli e, değişkenin değeri bir daha program içerisinde sekizden farklı bir değer alamaz. Biz buraya integer echopin eşittir sekiz de diyebiliriz. Ancak e, programda bir hesaplama hatası, bir komut satırında e, düşünemediğimiz herhangi bir durum bu değerin değişmesine neden olursa e, orada e, sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Ancak define olarak tanımlarsak bu bir sabit haline gelir ve echopin'in e, değeri program içerisinde değişmez. Aynısını trigpin isimli e, değişken için de yaptık. E, bunun değerini de define ile atadığımız için artık değeri bütün program boyunca dokuz olarak kalacak. Ayrıca zaman ve mesafe içinde long e, Değişken tipini kullanarak iki tane de <clears throat> değişken, iki tane daha değişken tanımladık arkadaşlar. Bunları evrensel küme olarak isimlendirdiğimiz void setup ve void loop'un üstünde kalan alanda yapıyoruz arkadaşlar. Void setup'ta ise seri haberleşme kullanacağımız için serial begin dokuz bin altı yüz e, komut satırını yazdık arkadaşlar. Böylece de seri haberleşme e, işini aktif hale getirmiş olduk. Sonra echo pinimizi giriş yaptık. Trig pinimizi ise çıkış yaptık arkadaşlar. Echo pin algılama işi yapıyordu. Trig pin ise gönderme işi yapıyordu arkadaşlar. Void loop kısmında ne yapıyoruz? Şimdi trig pini burada önce pasif hale, beş mikrosaniye sonra aktif hale, on mikrosaniye sonra ise tekrar pasif hale getiriyoruz. Yani sinyal gönderme, gönder, gönderme şeklinde <clears throat> çalışıp çalışmaması durumlarını belirliyoruz arkadaşlar. Böylece ses sinyalleri oluşturuyoruz. Şuradaki mikrosaniyeler e, cinsinden süreler içerisinde. E, daha sonra zaman isimli değişken tanımlamıştık yukarıda. Burada pulse in e, komutuyla e, echo pin'i aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Böylece zamanı hesaplamış oluyoruz. Mesafeyi hesaplamak için ise zamanı yirmi dokuz nokta bire ve ikiye ayrı ayrı bölme işlemleri yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili çeşitli paylaşımlar var arkadaşlar. Burada farklı bir mühendislik hesaplaması var. Biz kullanıcıyız arkadaşlar. Yani siz eğer direkt bir mikro denetleyici kullansaydınız bizim burada bunu çok daha detaylı bir şekilde işlememiz gerekirdi. Ancak Arduino kullanıcıları genelde çözüme yönelik, yani çok fazla derine inmek istemeyen, sadece problemini çözmek isteyen, projeler yapmak isteyen kitleyi oluşturduğu için çok fazla derine inmemize gerek yok bu noktada. Burada yaptığımız şey ölçülen mesafeyi dönüştürmek. Yani ölçtüğümüz zamanı mesafeye dönüştürüyoruz. Serial print ölçülen mesafe dedik. Burada yaptığımız şey ekrana ölçülen mesafe iki nokta üst üste yazdırmak arkadaşlar. Ölçülen mesafe iki nokta üst üste yazıyoruz. Print ln olduğu için bir alt satıra geçmeyecek. Ekrana ölçülen mesafe iki nokta üst üste diyecek ve imleç burada yanıp sönmeye devam edecek. Hemen yanına ise mesafe, hesapladığımız mesafe isimli değişkenin değerini yazdıracak. Yani ölçülen mesafe yirmi mesela. Ölçülen mesafe şu gibi. Hatta bir komut satırı daha ekleyelim biz buraya. Şöyle alalım. Kontrol C. Bir alta gelelim. Kontrol V. Santimetre diyelim arkadaşlar. Santimetre.
Tabi burada println olmayacak. Println şurada olacak. Hemen açıklık getirelim ne yaptığımıza. Şöyle yaptık. Ekrana ölçülen mesafe yazdık. İmleç bir alt satıra geçmedi. Yanıp, imlecin şu anda yanıp söndüğü yere mesafeyi yazdırdık. Mesela yirmi beş santim algılandı. yirmi beş yazdı. Daha sonra hemen yanına santimetre yazıyoruz ve println olduğu için de bir alt satıra geçip tekrar void loop başa dönüyor. Süslü parantez yüz milisaniyelik bir gecikmeden sonra süslü parantez bizi yukarıdaki süslü paranteze gönderiyor ve void loop için e, anlattıklarımız, anlattığımız işlemleri tekrar baştan gerçekleştiriyor. Şimdi bunu e, Arduino kartımıza yükleyelim. Araçlar Arduino Uno, orijinal Arduino olduğu için yazıyor. Bizde klon Arduino'yu aygıt yöneticisinde bağlantılarda Ceyhan Hatay üç yüz kırk, C H üç yüz kırk yazan e, aygıtın tanımlı olduğu e, COM portuna e, tan-, buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. COM beş, COM üç, C H üç yüz kırk kaçtaysa bizim orijinal Uno olduğu için direkt görebiliyoruz. Şimdi önce derleyelim. Biz masa üstünde arkadaşlar, masa üstünde e, Robokit uygulamalar isimli bir klasörümüz vardı. Bu projemizin ismine ne diyelim arkadaşlar? H C S R sıfır dört mesafe ölçme diyelim. <clears throat> Kaydediyoruz. Bu kodlarımızı arkadaşlar sizinle e, videomuzun altında yer alan açıklama satırında paylaşıyor olacağız. İstediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Bilginin paylaştıkça çoğalacağına inanıyoruz biz. E, şimdi de derledik. Herhangi bir hata alamadık. Hedefimizi de göstermiştik. Şimdi yükle diyoruz arkadaşlar. Arduino Uno kartımıza yükleme işlemi gerçekleşiyor. Şimdi e, devremizin çalışmasını nasıl görecek, göreceğiz arkadaşlar? Biz L E D veya buzzer bağlamadığımız için tekrar devreyi göstermeyeceğim ben. Şimdi şuradan seri port ekranını açıyorum. Bunu tam ekran yapalım. Bakın ölçülen mesafeyi bu şekilde hesaplıyor. Uzakta bir cisim var şu anda. Ben elimi koydum. Şu an yaklaşık kırk santimetre civarında bir mesafede olduğunu söylüyor. Yavaş yavaş elimi yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi mesafe azalıyor. Azalıyor. İyice yaklaştırdım. on santimetreye kadar düşürdük. on santimetrenin altında çok sağlıklı çalışmıyor arkadaşlar. Çok kararlı çalışmıyor. Ee, uzaklaştıkça da tekrar santimetre cinsinden aldığımız değerin arttığını görebiliyoruz. Şimdi arada böyle küçük atmalar yapıyor fark ettiyseniz. Ee, daha kararlı çalışabilmesi için e, sensörünüzü Kullanacağınız projeye de güzel konumlandırmalısınız. Konumlandırdığınız yerde yere veya yukarıya bakmamalı. Bizim burada yerleştirirken yaptığımız gibi direkt yerleştirip kullanmaya çalışmayın. Biraz daha özenli bir çalışma yapabilirsiniz. Böylece daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Bu yaklaşık on lira civarında tutucusuyla beraber on on beş lira civarında olan bu sensörden gayet güzel bir netice aldığımızı düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.